Onları gözüne çarpan ışıklar gibi düşün. Hiçbir arzu nehir gibi akacak bekleme. Bir ışık demeti gibi gözünden gelip geçsin. O da dönecek bir gün karanlık geceye. Arzunun dağında doğup coşkuyla akan her heves gibi onun da zevki terk, terki lisan ile her cümlesinde bir zevk, silinecek aklının her köşesinden. Ne ruhunda ne de aklın ta burnunda, gözünün kirpiğinde bir rimel kadar, okşadığın saçların hiçbir santimi, el değmemiş bir kıl tanesi, tanımayacak seni hatır hanesinden. Sen ağla be adam bitik haline. Roman yaz istersen, kalemi can tut, mürekkebin kan olsun, bırak baktığın yeri denizi mavisinde, martılar bırak yalnızlığa uçsun, sen yan kendi haline. Çekil, sıran geçti bu sahneden, sana alkışsız bir yol göründü. Bitti her oyun gibi bu perdede, senin içinde aşk hüsran ile sona erdi. Bitti be adam, bitti.